Sen buraya. Yok, inmeyeceğiz.
Cumartesi anneleri 27 Mayıs 1995'ten bu yana bu meydanda kesintisiz bir biçimde sivil itaatsizlik haklarını kullanıyorlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşü haklarını kullanıyorlar. Daha doğrusu kullanmaya çalışıyorlar. Ancak 2018 tarihinde yine burada çok ağır bir biçimde bizim de bulunduğumuz bir ortamda gözaltına alındılar. Ve bu meydan kendilerine yasaklandı. Bu hafıza meydanı kendilerine yasaklandı. Bundan yaklaşık 3 ay önce Anayasa Mahkemesi bu meydandaki ihlalle ilgili olarak karar verdi ve cumartesi insanlarının toplantı ve gösteri yürüyüşü haklarına müdahale edildiğine karar verdi. 14 haftadır cumartesi insanları burada anayasaya aykırı bir biçimde gözaltına alınıyorlar. Gözaltına alınıyor. Ben şu anda milletvekiliyim. İşimi yapıyorum. Bırak beni. Bakın milletvekiliyim.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Benim ifade özgürlüğüm burada engelleniyor.
Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gazetecilerin işini... Hayır, hayır.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır. Yapamazsınız. Yapamazsınız.
Ben milletvekiliyim.
Bak hocam, sen görevlisin, onlar da görevli.
Ben milletvekiliyim.
Hayır.
Bakın ben ifade özgürlüğümü kullanıyorum. Milletvekiliyim. Evet o zaman. Peki o zaman. Ne o zaman ya?
Bir bağırmayın ya, bağırmayın ya, bağırmayın.
Ne o zaman?
Arkadaşlar çalışacaksınız.
Bir dakika bağırmayın.
Bir dakika. İzin ver o zaman. İzin ver o E tamam.
Siz basın açıklamanızı yapın.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir bakın.
Ama memurları çeker misiniz?
Size demiyor. Yanınızda başı. Bir dakika ya.
Kim var yanımızda? Bir dakika.
Lütfen arkadaşlar. Polis memuru arkadaşlar. Gazetecilerin önünü açın.
Çekilir misiniz aramızdan? Aramızdan çekilir misiniz? Aramızdan çekilin.
Burada mı yapalım?
Ya tamam, aramızdan çekilin.
Bağırmayın.
Aramızdan çekilin ya. Çekilin aramızdan. Çekilin aramızdan ya. Aramızdan çekilin.
Bir dakika
Basın toplantısı yapacağız burada.
Bağırmayın.
Ya çekilin aramızdan.
Hala bağırıyor.
Çekilin aramızdan. Ben burada basın özgürlüğümü kullanacağım kardeşim. Çekilin o zaman aramızdan.
Çekil sen de o zaman, uzaklaş diyoruz. İttirme. İttirme. Arkadaşın ittirmeyecek.
Ya çekil aramdan. Tamam, aramdan çekil. Burada basın mensupları. Evet, bağırmıyor. Aramdan çekil. Aramdan çekil. Aramızdan çekilir misiniz? Ne yapıyorsunuz ya? Çekilir misiniz aramızdan? Aramızdan çekilir misiniz?
Adım adım geriye doğru, geriye doğru açılın. Geriye doğru.
Aramızdan.
Yapmayın arkadaşlar. Doğru bir şey yapıyorsunuz. Suç işliyorsunuz. Yapmayın bunu. Bağırmayın. Bağırmayın.
Ne bu ya? Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun? Ne?
Basın mensupları buradayım. Açıklamama devam ediyorum. Açıklamama devam ediyorum. Bakın burada polis memurları suç işliyor. Emniyet müdürlüğü suç işliyor. Milletvekiliyiz. Her yerde basın açıklaması yaparız. Bizi engelleyemezsiniz. Bizi engelliyorsunuz. Bizi engelleyemezsiniz. Buradaki emniyet müdürleri ve görevlileri suç işliyor. Eğer biz burada ifade özgürlüğü kullanamıyorsak kim nerede kullanacak? Kim nerede kullanacak? Erdoğan sana sesleniyorum. Bu senin eserin. Bu senin eserin. Anayasayı tanımıyorsun. Anayasa mahkemeye tanımıyorsun. Böyle mi yapacaksın? Değerli basın mensupları, Cumartesi insanları 14 haftadır bu gördüğünüz bir biçimde burada anayasaya aykırı bir biçimde gözaltına alıyorlar.
Buraya müdahale edemezsin ya. Bu kadar. Hayır, müdahale edemezsin. Hayır, çıkmıyorlar. Herkes işini yapacak. Sizin yaptığınız iş değil, suç. Kimden cesaret aldınız ortada? Sizden öncekilerin başına geleni bir düşünün ya. Utanarak bakıyorsunuz bazılarınız. Evet, utanın. Azıcık haysiyetiniz varsa bırakın o kimliği, üniformayı. Bırakın. 80 yaşındaki insanları hukuksuzca alıyorsunuz. Anayasal hakkını kullanmasını çiğniyorsunuz. Mevzuat diyorsunuz. Bir partinin emirleri olmuş kaymakamın verdiği yetkiyle mi yapıyorsunuz bunu? O kaymakam da suç işliyor. Kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Bunu unutmayın. Hiç kimse unutmasın.
Haftaya yine buradayız arkadaşlar.